Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Sizlerle beraber bakın arkamda gördüğünüz gibi çok özel bir yere geldik. E, burası e, kumdan yapılan heykellerden oluşan bir e, müze, bir festival. Arkamda böyle e, kuru kafalar var, müzik aleti çalıyorlar. Şimdi burasını gideceğiz sizinle beraber. Burası Lübeck şehrine yakın bir yerde. Travemünde sahilinde bir plajında bulunuyor. Gelin hep beraber bakalım neler yapmışlar. Hep beraber izleyelim. Zaten şu arkamdan başlayalım. Bakın arkamda böyle e, ölülerin yapmış olduğu müzik enstrümanları var. Bir tanesi gitar çalıyor, bir tanesi e, şarkı söylüyor, dans ediyor. Diğeri keman çalıyor. Böyle güzel bir atmosfer yapmışlar. Bu büyük ihtimalle böyle Latin Amerika usulü. Bu da yine e, geleneksel e, dans figürleri var. Bu modern dans. Şurada çocukların sevdiği bir çizgi film kahramanları var. Paw Patrol. Yani yapanlar çok güzel yapmış ya. Şu alanı ben çok beğendim. <laughs> Burası böyle her yazın yapılan bir festival bu ve her yazın da e, teması değişiyor. Bu sene böyle değişik e, kıtalardan bölümler yapmışlar. Bu alan e, şu anda e, Hollywood, Amerika. E, meşhur Mickey Mouse'ları var. Marilyn Monroe'nun heykeli var. Mount Rushmore e, dağı var. Şöyle arkada kovboylar var. Road altmış altı yazmışlar. Ha, Jurassic Park da var burada. Universal Studios. Evet, yani bu bölümde çocukların sevdiği bir çizgi film e, karakterleri, animasyonları var. Bakın e, bunlar küçük e, Hint domuzu mu diyorlar Türkçe'de tam bilmiyorum ama şu ayı var. Sürekli Nutella yemek istiyor ve bunlar onu kaçırıyor. Evet, bunlar yine Latin Amerika'da bulunan meşhur heykeller. Paskalya adasında bulunan o meşhur heykeller. Evet, şu alanda Maya krallığının bir e, sembolize etmişler. Şu şekilde. Evet, burada e, göründüğü gibi de e, güzel bir bayan var. Burası Brezilya bölümü. Şurada zaten hemen gözüküyor. Bakın o meşhur heykel var.
Şuradan şöyle çekelim. Evet, şu alanı benim en sevdiğim alan e, Küba alanı burası. Ee, Aslı e, Victoria yazıyor. Orada Che'nin e, bir resmi var ve altta da Simpera denen güzel bir eski araba var. Küba bayrağıyla beraber. Şu alanda buz yaşamını temsil etmişler. Böyle gördüğünüz gibi e, kızakta bir e, bayan, deniz hayvanları, buzlu kayalar. Ya buzullardaki hayatı anlatmaya çalışmışlar. Ama gerçekten yaparken çok güzel yapmışlar. Bakın ne kadar böyle ince ayrıntıları var bunların. Böyle muhteşem bir görüntüsü var. Şurada yine Brezilya kızlar var. Evet, şu sağ tarafta da e, Avustralya'yı e, temsil etmişler. Bunlar büyük bir ihtimal Avustralya'nın meşhur e, müzik aletleri. Koalalar var burada. Yine e, Avustralya'da yaşayan iguanalar, büyük kaplumbağalar, sörf yapılan bir yermiş orası. <laughs> O meşhur e, bina var yukarıda hemen. Ve buradaki meşhur hayvanları kangurular var. Şöyle bu şekilde. Burası Avustralya bölümü. Evet, bu noktada Hindistan'a ayrılmış bir alan. Burada şu anda bir e, Buda heykeli var. Yatmış vaziyette duruyor. Hemen şu tarafta da yine Hindistan'ın meşhur Taç Mahal'ini resmetmişler. Şu az aşağıda bir e, e, tanrıları var ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Şu fille ilgili tanrıları vardı onların. Onu yapmışlar. Evet, bu alanda Hindistan bölümü. Evet, bu noktada yine benim çok ilgimi çeken bir yer burası. Bakın çok güzel yapmışlar. Çin'de bulunan e, heykeller. Terakota e, askerlerini yapmışlar. Bence çok güzel yapmışlar. Evet, bu alanda da e, Mısır var. Yine meşhur e, ayrı bir özel bir ülke orası da. Ve e, sol tarafta da e, meşhur Mısır'ı temsil eden bir heykel var.
Evet, burası da e, bu bedevilerin e, e, çadır yaşantısını anlatmışlar. Onların develerle yolculukları, işte e, nargile içmeleri, deve kervanlarını bu bölümde böyle resmetmişler. Ya Arabiş, Arap bölümü, Donatas Mokos. Evet, yine çok ilginç bir bölüme geldik. Burası da Afrika bölümü. Böyle Afrika'nın değişik e, bölgelerinde yer alan maskeleri yapmışlar buraya. Üç tane farklı maske yapılmış. Çok böyle enteresan gözüken yerler. Evet, burası hala Afrika. Şöyle bir Afrikalı bir e, insan var. E, yerel müzik aletlerini çalıyorlar. Afrika evleri, Afrika ağaçları, zürafalar. Şu sağ tarafta bir e, fil ailesi var. Anne, baba ve yavrudan oluşan bir, bir fil ailesi. Ve tabii burada da Afrika'nın kralı aslan.
Machst du gleich mal ein Foto mit mir?
Evet, bu bölümde Çin'e ayırmışlar. Ee, Çinli e, sanatçılar böyle bir şey yapmışlar. Bir samuray var burada. Yine arkada bir Çinli bir bayan var. Çin mi? Japon, Japon, Japon. Bu bölüm Japonlara aitmiş. Burada büyük bir e, sumo güreşçisi var maşallah. <laughs> Evet, bu bölümde e, zaten maskeden anlaşılacağı gibi Venedik'i yapmışlar. Evet, sular altında kaybolan şehir bu. Gelecek yıllarda Venedik'te bir belki bir şehir kalmayacak. Küresel ısınmayla beraber gittikçe yok olan, sulara gömülen bir şehir. Evet, tam karşımızda da Cengiz Khan'ın e, heybetli bir e, görüntüsü var, e, heykeli var. Moğolistan'ın en ünlü lideri. Çok güzel, görkemli bir şey. Heykel yapmışlar.
Evet, bu bölümde de yine Yunanistan var. Ee, Yunanistan'ın meşhur yerlerini yapmışlar. Şurası bir adasıydı. Meşhur bir ada. Olimpiyat oyunları, mekro, meşhur Akropol alanı var. Bu şekilde. Şu alanda da, bu alanda da ne var? Bu alanda şey var. E, önemli dünyaya mal olmuş resimler var. Mona Lisa yapmışlar. Şu bayanı resmini yapmışlar. Bu bölümde Avrupa mimarisini kullanmışlar. Bakın tam yukarıda Eyfel Kulesi var. Onun yanında e, Pisa Kulesi var. Yine e, meşhur Akropol var, Roma'da bulunan. E, şuradaki e, İspanya'daki galiba e, meşhur e, kilise. Böyle değişik mimariler. Ha, bu da şey, Belçika'daki işeyen çocuk heykeli. Burada dünya haritasını yapmışlar e, kumdan ve her böyle bölgede e, o yörenin meşhur hayvanlarını, eşyasını e, temsilen yerleştirmişler. Burası evet Lübeck şehri demiştim ben size. Lübeck'te içinde böyle bir eski bir e, pul yapmışlar. E, eski Lübeck diye. Açılışı bununla yapmışlar. Şöyle. Vallahi yapanın ellerine sağlık. E, ben böyle yerlere gezmesini çok seviyorum. E, her sene biz buraya geliyoruz genelde ama geçen sene koronadan dolayı gelememiştik. Bu sene de yine çok güzel e, eserler yapmışlar. O Cengiz Khan'ı ben çok <laughs> beğendim. Çok hoşuma gitti. E, Moğolistan videoları izliyorum ben çoğu zaman. Orada e, Cengiz Khan'ın çok böyle e, devasa boyutta heykeli var. E, belki bir gün yolumuz oraya da düşer. Böyle yavaşça gezimiz. E, şimdi dışarı çıkmamız gerekiyor. Bizimkiler dışarıda bekliyor bizi. Evet, burasının güzel tarafı. Bakın diğer tarafta kum festivali yapı-, yapılmış, heykel festivali yapılmış. Burada da çok büyük bir kitap fuarı var. Buraya gelip hem e, heykelleri gezebiliyorsunuz hem de bu şekilde kendi e, okuma zevkinize göre kitaplar satın alabiliyorsunuz. Evet, dört dolara böyle bir cappuccino ile e, böyle kendim bir brownie aldım. Ne oldu? <laughs> Seni çekmiyorum ben. Mami içeride, mami içeride. Sen otur yanıma gel. Evet, e, çok özel. Bakın Almanya ne kadar o kadar güzel bir ülke ki. Şimdi, şimdi göstereceğim size, bakın arkamda çok güzel bir deniz var, çok güzel bir plaj var. Burası Almanya'nın böyle çok meşhur e, plajlarından bir tanesi. Travemünde plajı burası. Yine e, zengin insanların ve normal insanların tatil yaptığı bir tatil yöresi. Şöyle uçsuz bucaksız bir sahili var. Bakın her yer deniz. Bakın şu karşı alanlar falan böyle plajlarla dolu.
Burası Baltık Denizi. Baltık Denizi'nde bulunan bir kasaba burası. Travemünde kasabası ve plajı. Düşerseniz düşerseniz. Evet şimdi de e, şey, evet şu anda e, Almanya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Lübeck şehrine geldik ama bugün çok kalabalık. E, L P G grubu bugün burada e, bir festival yapıyor iç tarafta. E, bir sürü insan var. Buraya biz büyük ihtimalle haftaya geleceğiz gezmek için. Bugün video çekmek de çok zor. Ama yine gelmişken ufak bir yürüyüş yapacağız. Bu, e, kısa da olsa size göstereceğim. Ama haftaya buraya gelip daha detaylı bir şekilde gezeriz. Her yer tıklım tıklım insan. Şu sol tarafta e, meydanı var. Meydanda şu anda bir festival var. Oy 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 oy. Dolmuş buraları ya. İnsanlar çılgınlar gibi eğleniyorlar. Burası aslında çok güzel bir şehir. Bak ayağım takıldı. Bakın şöyle göstereyim. Ama bugün bir yerleri gezmek gerçekten zor. Çok fazla turist gelmiş buraya.
Evet, burası Lübeck şehrinin e, girişi, e, Holstein e, kapısı diyorlar. Böyle güzel bir görüntüsü var fakat burasını haftaya daha güzel gideceğiz.